Çalışan Annenin Mutfağından herkese merhabalar. Bugün annem yapacak, ben çekiyorum. Çünkü onun bu köftesi dillere destandır. Hamburger köftesi olarak yapıyoruz ama ayrıca normal porsiyon köfte olarak da ayırıyorum. Çok lezzetli bir köfte tarifi. İçine aa bu da mı konur diyeceğiniz şeyler var. Dikkatle izleyin derim. Bu arada lütfen videoya başlamadan önce kanalıma abone olun ve beğenmenizi bekliyorum. Zile tıklarsanız bütün yeni videolardan haberiniz olacak. Şöyle bir baktım da izleyen takipçilerimin %99'u abone değilmiş. Buna rağmen bu sayılardayız. Abone olmanızı bekliyorum. Şimdi tarifime geçiyorum. Burada 1 kilo kıyma var. Annem 2 soğan rendeledi, suyunu sıktı. Üzerine de 3 diş sarımsak rendeledi. Şimdi o ilk olarak onu döküyor. Soğanın suyunu sıkmayı unutmayın çünkü acılık verir. Hem de hani suyu şeklini bozabilir. <clears throat> Pardon. Şimdi 2 yumurta, nane ve kekik. Bunların ölçülerini hani ben biraz fazla tuttum. 1 kiloya göre tuttum ama siz istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Burada 2 çay kaşığı karbonat var. Bu karbonatın çok önemli. Mutlaka konması gerekiyor. Baharatları seçebilirsiniz ama karbonatı mutlaka koyun. Burada da bir yemek kaşığı ama dolu dolu bir yemek kaşığı tuz. Karabiber, pul biber, zerdeçal yine çok önemli bir lezzet. Karabiber, öbürü kimyon, pardon, kimyon.
Kimyon,
Karabiberi saydık. Ve yine önemli bir nokta, bu ne diyorsunuz değil mi? Pekmez. <laughs> 2 yemek kaşığı pekmez inanılmaz bir lezzet veriyor.
üzüm.
Evet, üzüm pekmezi. Annem beni düzeltiyor. Teşekkür ederim anneciğim. Yoğurmaya başladık. Şimdi 3 kaşık burada yemek kaşığı yine dolu dolu galeta unu var. Bunu da ekliyoruz. Şimdi güzelce yoğuruyoruz. Hamur yoğurur gibi bol bol yoğrulması lazım. Ne kadar yoğurursanız, ne kadar özdeşleşirse o kadar güzel oluyor diyor annem. <laughs> Yoğurmanın son aşamalarına geldik. İnsanın böyle yiyesi geliyor. <laughs> Ben kıymanın özelliklerini size söylemek istiyorum. Dana döş köftelik için mükemmel bir kıymadır. 2 çekim 1 kilo kadar dana döş var burada. Şimdi biz bunu hem hamburger için hem de normal köfte için şekillendireceğiz. Elimizi şöyle sıvı yağ banarak şekillendirecek şimdi annem. Büyükçe bir top alıyoruz. Zaten birbirini güzel yoğurduğunuz için çok güzel tuttular.
Ve bunları şöyle poşet, buzdolabı poşeti serdiğimiz tepsiye diziyoruz. Ardından buzluğa kaldırıyoruz. Çünkü çok fazla 1 kilo porsiyon için. Dolayısıyla böyle siz de buzlukta hazır köftenizi bulundurabilirsiniz. Şimdi annem şekillendirirken ben de büyük tavayı büyük göze koydum, altını yaktım ve üstüne bir fırın kağıdı serdim. Fırın kağıdını da şöyle görüyorsunuz, hafif yağladım. Şimdi köfteleri üzerine alıyorum. Kalan kısmını dediğim gibi buzdolabı poşetini kesiyoruz, böyle tepsiye yerleştiriyoruz. Üzerine diziyoruz. Araya yine bir kat daha buzdolabı poşeti bir kat daha koyuyoruz. Yine üzerine diziyoruz. Gayet güzel köftelerimiz buzlukta hazır oluyor. Hatta ben size buzluktaki halini de göstereyim hemen. Bakın buzlukta iyice tepside donduktan sonra ayırıp böyle hiçbir şey koymadan araya buzdolabı poşetlerini koyup kaldırıyorum. 5 tane var burada mesela. Bu şekilde buzlukta rahat rahat saklayabilirsiniz. Bir taraf kızardı bile. Bu arada buzluktan çıkardıklarınızı kullanacaksanız eğer çözdürmeden direkt bu fırın kağıdını serin tavaya, tavayı güzelce ısıtıp üzerinde pişirin. Çözdürmeyi beklemeyin direkt. Evet, şimdi piştiler. Ben pişme sürecindeki tava ateşi durumunu anlatmak istiyorum size. Tava iyice kızarana kadar yüksek ateşte, kızardıktan sonra kısık ateşte ağır ağır pişirmek gerekiyor. Ağır ağır derken yine bir 15 dakika falan sürdü herhalde pişmesi. Güzel pişiyor, kolay pişiyor. Tabii buzluktan çıkardıysanız zaman değil. Bu müthiş köfteler hazır. Harika kızardılar. Şöyle göstereyim. Şurada küçüğü var. 2 tane de hamburger köftesi örnek olarak kızarttım. Belli ki içi yumuşacık, görüyor musunuz? Şu olay harika bir şey işte. İçi sulu, dışı çıtır. Harika bir köftemiz oldu. Şöyle bakın, ayrılıyor bile bıçakla zaten. Şöyle çevireyim. Şöyle tek elle hem çekip hem şey yapmak biraz zor oluyor ama şöyle çekeceğim. Şöyle bakın içindeki sıvının güzelliğine. Hiç ya, sadece tavayı ıslattım yani. O kağıdı ıslattım. Ve bu harika kendi yağıyla pişen bir köfte oldu. Pekmezin verdiği harika tadı anlatamam size. Zerdeçalın verdiği sürprizi. Yani bütün baharatlar tabii ki eklenmeli ama siz zevkinize göre ekleyebilir, değiştirebilirsiniz ama zerdeçal, karbonat ve pekmez, bunları unutmayın.
Bunun dışında koyduğumuz kağıt da çok etkili. Hiç sıçramadan bu köfteler hazırlanabildi. O yüzden kağıt da önemli. Kağıt kullanırsanız hem tavanız kirlenmiyor fazlası, hem de kağıdınız sıçramayı önlüyor. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu köfteyi yemelere doyamayacaksınız. Beğenilerinizi bekliyorum. Şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.